Herkese iyi akşamlar. Oo teyze. Bu. Ne haber Esra?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Yine Pendik'te klasik bir sorunumuz. Kentsel dönüşüm.
Konsensüs sağlayamadık. Onu yapacak kişi Süleyman'dı. Öyle tanıttık.
Siz bana emredin, ben yapayım. Ne istiyorsanız. Hizmet etmek için var olmak yeterli. Şimdi siz ne sormak istiyorsanız sorun. Ben size e, e, cevaplandırayım. Emrinizdeyim.
Haklarımızı işte öğrenmek istedik.
Hı hı.
Acaba
Derler adı Meral. Yalan oldu talan oldu, canım ülkem harap oldu. Umudunu kesme sakın, bak iyiler var. Yalan oldu talan oldu, canım ülkem harap oldu. Umudunu kesme sakın, bak iyiler var. Gözleri yıldız gibi, kaşları hilal. Sanki Mustafa Kemal bizim çocuklar. Gözleri yıldız gibi, kaşları hilal.